Bu elden sonra başka bir yerlere atlayalım.
Fark ederse kahrolayım. Fark ettin mi? O daha ne zaman çıksak ölüyoruz ama.
Şans meselesi be. Araba yok ya. Vay arkadaş. Önümde araba var galiba.
Arkayı topla.
Devam et, devam et. Benim önümde araba var.
Komedi.
Benim süreceğin arabanın amına koyayım.
Salak salak engeller var oyunda. On lan lan lan. Oha ne çabuk gelmişler lan. Öldüm ben.
Öldüm.
Silah da yok. Sıkıp duruyor. Kim sıkıyor?
Dur dur gelelim dur.
Arkamdan yardırıyorlar abi. 4 kişi yardırıyor arkamdan. Beni kovalıyorlar.
Gelelim dur. Kaç bir yerlere.
5 kat, her zamanki 5 katlıya girdim lan. Üst katlara çıkıyorum amına. Silah ver, silah, silah.
Kaç bir yerlere.
Duruyorlar.
Kaç kişiler lan Mustafa?
4 kişiler.
Siktir ibne ben sıkıyorum sana sabahtan beri.
Sen mi sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun oğlum
Dört kişiler diyor adam.
Sallama da Mustafa'nın üstüne yok ya.
Lan Mustafa ne adamsın ya. Lan,
Oğlum zaten silah yok anasını. Zaten taramalı gibi sıkıyor.
Pistolle sıkıyor.
lan bir tane o da headshot değil adam. Vay.
SKS buldum.
Ah, midem bulanıyor.
İmpala'ya atlayan olduysa bu tarafa gelen olur ha. Haberiniz olsun.
Gelecek gelsinler ya. Zaten ölüyor zaten ölüyor. Kurşun atamadan ölen aman aman aman. Kurşun atınca var ya. Bir sıkaydım bari bir sıkaydım.
Mehmet SKS bende.
SKS var abi bende.
Tamam. Bırakıyorum ben bunu.
Beril mi M24 mü? Şey, Beril mi? M416 mı?
Beril oyna.
Beril mi?
Full silah.
Full silah şu anda. Şu an full full de. KNT lazım acil.
Ben de alayım lan Beril'i. İkimiz Beril'i oynayalım mı?
Fark ederse kalk olayım kanka. Al oğlum zaten ölüyor zaten ölüyor.
Aldım ben de. Böyle farklı olsun.
Fark eder mi kanka? Var mı uzatın dikey tutamacın?
Keyim var. Namlu ucu bulmam lazım sadece.
Atıyorum o zaman. İhtiyacı olan var mı dikey? İhtiyacı olan var mı?
Aga al al. Benim üstüm bana.
Aldım ben de.
Her yer 5.56 dolu ya.
Ben de 7.62 topladım. Bir sürü 556 attım.
Çanta 3x mi bana mı öyle geldi? 3x mi ama çanta? Aynen bebeğim. Ver abine buradan karı da ver.
Sığıya çantası attım buraya.
Akıyorsun bari. Uzatılmış da var fazladan beyler. 6x mi lan o? O ne ya? O ne? Şaşırtıyorsun beni. Şaşırtıyorsun. KNT uzatılmış isteyen var mı?
Tüf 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 tüf. Uzatılmış şarjör isteyen var mı fazladan?
Yok kardeşim ben istemiyorum.
Onu ben attım. Sarkutçum bir ihtiyacın var mı bebeğim?
Uzun menzil lazım.
Kanka o herkese lazım. Ben kar buldum ama hemen bulursam okutuyorum sana. Otomatik susturucu isteyen var mı? Sanırım yok. Pekala.
Alev gizleyici var. Otomatik için.
Namlu ucu bulursanız beyler. Yerli
Aklımdasın. Peki KNT uzatılmış isteyen yok mu? Atacağım bakalım.
Yok kanka ben istemem.
İsmail abi.
Buldum buldum. Buldum kardeşim.
Onu da attım.
KNT namlucu isteyen.
Kanka sese bak sese.
KNT namlucu istiyor mu Çiko? May.
Aga, ha, yanaklık da buldum. Yok aga ya. Buldum ben.
Mustafa.
Yok abi. <clears throat>
4x'im var. 6x olsaydı iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şu anda 7 katlıdayım ben.
Sen yanaklı hangi silah takıyorsun?
M24.
Ya niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti ya.
Güzel güzel. Böyle de iyi. Susturucuyu buldum daha bana hiç şans getirmiyor ya. Lanet olası şey. Lanet olası. Oh, aman Allah'ım aşağı gidiyordum.
Sakin ol. Sakin ol şampiyon.
Birbirinize mi deneyelim ha?
Lan bir namlucu vermedi ya.
Kankam inancın olsun onu arıyorum şu anda.
Ben de onu arıyorum ya.
Kar buldum ben ya.
Kalın buldum reis. Uzatılmış var burada hızlı çekim.
Alsana onu. Ne alma ya, gerek yok var. Aman uzatayım.
Alan gelmiş kıçımıza dayanmış beyler, haberiniz olsun.
Şey olmuyor mu ya Mehmet? Alev gizleyici. Alev gizleyici olmuyor mu sen?
Ya o da olur abi. Yoktan o da iyi olur yani.
Tamam aldım üstüme.
Boş durmasındansa.
Aldım.
Alanda mıyız ya?
Değil, alandayız. Yok. Evet aynen alandayız. Tutsak mı girişi? Girişi tutsak mı? Acil hemen.
Olsun girişindeki 5 katlı.
Ama arkadan da gelebilirler.
Çoktan çıkmışlardır impalı adam.
Evet. Öbür giriş.
Yunus onlar tutarım ben.
Öbür giriş.
Şey Özgür, şu dikey duruyor musun üstünde hala?
Abi alev gizleyen buldum ben. At abi taşın üstüne boşuna.
Tamam. Oh eyvallah.
Sarkut yolun ortasında baba arkadan arabayla çarpalım.
Büyük kemeri lootladınız mı?
Ben gitmedim.
Ben birazını dolaştım.
Küçük.
Ben küçük de bir şey yok gibi ya reis. Ya bak gene de belki sana yarayan bir şey çıkabilir.
Mustafa lootladın mı lan burayı?
Yok abi.
Alev gizleyici var burada o şey KNT için.
Kim girdi lan buraya? Bak kişi kaskını değiştirmiş.
Ben.
Soruyorum kimse lootlamadım diyor.
Ya, oğlum ben biraz tutmadım dedim ya, duymuyor musun sen? Beni.
Duymuyorum.
Duy o zaman.
Ben gitmedim.
Bu 5 katlı lootladınız mı? Küçük kemerin yanındaki.
Tutladım. Tutladım kanka.
Memo yanaklı verebilirim bak sana.
Alırım abi yani. Şey çıkmaz.
Kanka ben girişteki 5 kattan çatısına çıkacağım. Belki gelirler.
Bana 7.62 lazım ya.
Yani
170 tane yetmez.
Araba benim.
Polisi lootladın mı Çiko?
Polise girmedim kanka ben. Sarkut dolanıyordu oralarda.
Sarkut girdi mi polise?
Girdim oralara ya.
Cevap versene kardeş.
Neredeydi şimdiye kadar?
Aa, drop atar mı bize?
Atmaz abi, köşedeyiz. Başlamıştı.
Yakın attı.
Kesilir abi.
Alayım mı onu ben?
Yani hızlı davranırsan al gel.
40 saniye var.
Motor bastı alayım bunu.
Kankam ölmem ha. Bak, eksilmeyelim.
Bir bakayım nereye düşüyor da. Aynen karşı yakınımıza düşüyor ya.
Buraya birileri girmiş gibi mi?
Yola düştü tam da. Yolun tam altı.
Bunun çatısında adam var mı peki sizce?
Nerede? Aldın mı Mustafa? Aa gördüm o kulübeyi. Mustafa dikkat et ha.
Oo.
Çok uzak Mustafa, dikkat et ha.
Oğlum burada pusu var, pusu.
Ölme ha. Dön geri, dön geri.
Pusu var burada, geliyorum.
Heh, namluncunu buldum.
Arkamdan var ya bir iki araba geliyor. Dolu sıkan var abartılı.
Neredesin lan? Araba? Nerede araba?
Uzak vurmuşlar lan adamlar.
Oğlum senden önce gittim. Çok geç kaldım araba gitmeye sen.
Gördüğün gibi fırlayacaktım.
Motor uzaktaydı ya. Motor aldım. Burada da motor var zaten yolda.
Peki bu alan nereye kapatır diğerini? Beyler?
Drop'un aldığınız tarafa.
Yani Picado tarafına. Peki ben buradan aşağı ineyim mi?
İn kanka, yalnız kalmışsın orada.
Peki neden gelmediniz benimle?
3x.
Ben aşağıları lootladım kanka şey için aradım.
SLR var burada da.
Dedikleriniz bu.
Şöyle inelim işte, gelin.
Hala bir motoru sen al.
Gel. <laughs> Pardon. Özgür'ü alalım dur. Ha, alıyor musun sen? Tamam. Buraya mı gideceğiz?
Bekleyelim abi, alanı kapatsın da. Aynen PK tarafına kapadı.
Şuradan mı gitsek Mehmet?
Kanka ne yapacağız oraya lan? Çok tehlikeli yerler onlar.
İşaretini koy, oraya gidelim.
Gel abi gel.
Takipteyim.
Yani şeyi koruyabilirim diyorsanız abi alta girelim. Şuraya girek ya. Şuraya.
Kasıyor mu bana öyle mi geliyor?
Asya.
Bak ya.
Çok boktan yere gidiyoruz ama.
Kayaya çarpsam ölmüştük ha.
Kır sağa kanka biraz gel şu tepeye çıkmaya çalışalım.
Bir tane daha motor var. Drop.
Yine aynı tepem lan.
<laughs> Drop'u da yakın hatta.
Nereye gidiyorsun lan?
Burası çok açıktı ya.
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
Uçtan biraz daha uçtan aga oradan.
Drop'u diğer tarafa at da. Ya. Ece'nin motoru.
<laughs> Adam yere yatmış.
Ya drop'u diğer dağın tarafına at da.
Öyle gel. Şu 65 tarafındaki tepeyi mi alsak lan?
Ne tarafa gidiyor?
Atla atla şu 65 tepesini alalım lan.
Aga burada çok açıktayız ya.
Aynen burası.
Bak bin.
O motordan hayır gelmez abi artık.
Oha. <laughs>
Neyi yaşıyorsunuz ben anlamıyorum.
Ya ne bileyim İsmail abinin burada durduğunu.
Şey buz basıyorum ya.
Git verebilirim bir tane fazla abi.
Yok yok yok. Var her şeyim var ya. Abi burada adam olabilir, dikkat edelim de.
Soldan gelirler şuradan, ondan korkuyorum. 355 tarafında sol tepemizde. Yakın tepe var ya hemen dibimizde. Oraya korkuyorum.
Yine burada öleceğiz ya. Ben burayı hiç sevmiyorum.
Yok lan burada genelde öldürüyor.
Kasıyor mu?
Yok.
Sonra bir 15-20 tane şey yapsanıza enerji.
Yine gideceğiz.
Seyfe bak anasını satayım ya.
Aa, araba var.
Nerede?
Sıkayım mı?
Hani?
Ha düşürdüm.
Aha.
Ne? Nerede abi?
İnfa attım.
Buggy mi?
Ha 4x'li o adam düştü ya, helal olsun vallahi billahi.
Güzel güzel.
Nerede adamlar lan?
Ha öldü. Ağacın dibindeler, ağacın.
Sisliyorlar.
Body shot dedi önüne.
Helal.
Hareket yatıyor bak, gidiyor adama, kaldırtmayın. Hadi SK'çı helal. Bir kişi kaldı orada. Palmiyenin arkasında bir kişi kaldı. Arkanıza dikkat edin.
Motor geldi, motor geldi.
Motor geldi yanımıza. Yanımıza motor geldi.
Arka atıyor.
Abi motor geldi, dikkat edin.
Abi ben alttayım ha.
Allah korusun.
Buradan gidelim buradan. Arkamıza motor geldi.
Ben bakacağım bir dakika.
Gel gel.
Kaç kaç kaç. Araba geldi, motor geldi, kaç.
Nereye gitti bunlar ya?
Arka atıyor ha Mehmet. Bize doğru gel reis. Mehmet doğru gel.
Ah ah!
Seyfe girdiler.
Ana ana adam burada burada burada. Abi nasıl vurdu beni ya?
Öldürdün mü?
Öldü öldü.
Abi sis at, sis at, sis sis sis. Tutuyorlar. Kaldır kaldır.
Bu tarafa gel abi.
Ben cam basıyorum, kaldır.
Tamam görmüyor görmüyor.
Gelmeniz lazım beyler.
Mehmet abi şey İsmail abi, Mehmet abiye doğru gidelim hemen.
Aynen. Tamam tamam. Cam basıp hemen gidiyorum.
Gel Mehmet abiye doğru.
Alana gitmemiz lazım çünkü.
Kahretsin, enerjim bitti ya.
Veririm veririm, sıkıntı yok, veririm veririm. Sür sür sür. Abi durmadan durmadan bas gel, durmadan koşarak bas gel. Alan geliyor, çarpar çünkü. Ben sür Mustafa abi, atacağım ben sana. Enerji.
Orada kaç kişi vardı sizin orada?
Bir kişi vardı ya.
Arkada, arkadaşlar arkadaydı ya onların da. Şu palmiyenin oradakini çözdün mü sen Mehmet?
Evet aldım onu.
O gitti ya, gördüm ben onu. Uf, alan çok fena geliyor.
Kişi kaldı zaten orada kala kala.
Abi
Burada drop var. Tuzak mı var acaba?
Yok da safe dışı şu an drop. Önümüze de drop attı. AVM var.
alan orayı parçalayacak ha. Dikkat et. Memo senin o tarafta adam var ha, dikkat et.
Evet.
Yeni safe'e koşacağız.
Of. Alan fena gidiyor ha.
Abi alttan gidelim bence. Hiç yukarı çıkma Mehmet.
Kanka alttan çıkartmazlar.
Bana mı diyorsun?
PK da var alt. Buradan gideceğiz. Başka şansımız yok.
Mustafa atayım mı ilaç?
Kanka şu anda gerek yok. Oo, önümde adam var. Mehmet abinin orada mı adam var? Tepesinde mi adam var?
Bilmiyorum. İsmail abi bekliyorum ben yavaştan. Sağımızda adam var ama.
Geliyorum geliyorum.
O öldürdüğünüz arkadaşın adamı var.
Yok yok kimse kalmadı. Adam direkt öldü ben vurdum.
Ha?
Çok yakından sıkıyorlar.
Burada adamlar var.
Mehmet bekle, aramızda 200 metre var. Bekle.
Geliyorum geliyorum.
Bekliyorum.
Geldim geldim.
Ben hiç kimseye dolaşmayacağım zaten. Direkt safe atacağım.
Abo,
Oh.
Arkamız atıyor.
oo, arka atıyor bana. Burada cam basmam lazım.
Aha.
Roza var adamda.
Siz niye düşükten gidiyorsunuz oğlum?
Aha. Ananızı sikim ya. Arkada adam var sağda diyorum. Yok diyorsunuz amına koyayım bana ya.
Abi buz da bitmiş anasını satayım. Beni görmediler ha.
Ya adam var diyorum sağda sabahtan beri sıkıyor diyorum. Yok diyorsunuz. Adamlar gitti diyorsunuz ya.
Nerede adamlar?
Mehmet abi.
Alttan soldan gidelim dedim. Anasını sikeceğim.
Kanka aynı yerden ben de geldim. Kimse sıkmadı bana.
Çünkü o senin gittiğin yerde o zaman biz adamla uğraşıyorduk orada.
Kankacığım ben aşağıdaki adamlardan bahsediyorum. Arkanızda kimse kalmadı. Adamlar senin gideceğin yerden dolanmış gelmiş oldu.
Arkada bak orada. Solda.
Size geliyorum.
Arkada arabayla gelen bunlar.
Oha abi 4 kişi bunlar, 4 kişi.
Araba geldi dedik ya. Karşında bak, tam karşında.
Mehmet abi destek atmam lazım. 4 kişi bunlar.
Abi geliyorum geliyorum geliyorum.
Mehmet abi gel, Mehmet abi gel. Gel, yanıma gel, gel.
Bunu ananızı.
Şerefsizler 4 kişi basıyor onun bunun çocuklara.
Aldım. Ne var ne yoksa aldım. <laughs> Adamlar
Bende susturucu var, susturucu ya.
yukarıda kaldın sen ya. Adamlar direkt pusu kurmuşlar size. Beni görmediler. Ben bile arkadan geliyordum.
Kaç kişi kaldı?
Onlar bitti.
Alana gidin, alana çarpacak alan.
Alana gidelim. Of of, can çok fena gidiyor.
4 kişi kaldı lan.
Arkanız gelecek beyler.
Aa bir kişi kaldı lan.
Arkanız
Bir kişi kalmış.
Evet.
Oha oğlum nasıl oldu lan?
Nerede adam?
alana öldü.
Herkes alanı ölmüş demek ki.
Aga bus basın bus basın. Oyun bizim.
Sağınızda bir yerdedir. Önce aşağıya bakalım Mehmet, aşağıya sağ soluna.
Mehmet tepeyi bırakma, hakimdesin, bırakma tepeyi.
Şurayı bırakmışız işte.
Adam sandım lan o seyfin içinde.
Ha, motoru.
Nerede lan bu?
Kanka o biraz daha ileride.
Aha.
Aha.
Gördüm.
Yedi benden bir tane. Abi nasıl ölmedi ya?
Abi
Allah aşkına kanlar fışkırdı info attığım yerde.
Nerede nerede?
Kanlar fışkırdı ölmedi ya.
o salak kendi ayağına sıktı şu anda. Bir yerini bana info atsanıza bir.
Ben görmedim hala.
Attım info. Abi
230 demli.
darbe yiyor da ölmüyor. Orada orada bak.
Çıkacak çıkacak, bekle. Acele etme. Tek çıkacak. O oradan mecbur çıkacak.
Yine yedi.
Aha Mehmet önde, Mehmet önde. Helal. Oha. Helal.